Ne yapıyorsun? <laughs> Kalk ayağa Eslem. Kalk.
Yalan atıyorum.
Evet.
Önce boğuluyordum ama.
Bak abla titriyor, abla titriyor. Tavaş çok güzel. Kalabalık. Oturağı suyun içine koymuşlar. Otur Eslem. Nasıl gelecek? Gelemezsin. Nasıl geleceksin?
Aa, çok güzel.
Su götürür seni. Dur, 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 dur. Dur bekle. Bekle.
Niye geliyorum ya?
Ben alırım seni.
Tamam. Kucağıma aldı.
<laughs>
Orada yürüyebilecek miyim?
Evet. Gel. Gel.
Ya herkes yürüyebilecek.